Selam Subway severler. Bugün sizlerle Subway Surfers oynuyoruz. Gün 555. Evet arkadaşlar, delirdikten sonra artık sezonu bitirdim. Nihayet bitti. Mateos'un da kostümünü de trikisini de hepsini aldım. Hepsini aldım. Hepsini bu ödüle göstereceğim. Çatır çatır belgelerle konuşuyorum. Ben buraya sokacağım bunları. Neyse, ekranda şu an ne görüyorsunuz? Halt edip alamadığım çerçeveleri görüyorsunuz. Onların teklifi gelmiş 27 liraya bal kabaklı ürkütücü çerçeveler diye. Ucube mi ürkütücü mü artık neyse. Bal kabaklısını ve Cadılar Bayramı Halloween temalısını satıyorlar. Çünkü enayi gibi alamadım. Enayi bir olduğum için ben para verip alacağım. Evet, para vereceğim. Gerçek anlamda 27 lira, buna bayılacağım. Şöyle videoda tıkladım. Yani videoda alayım dedim. Hani bari videoda görün hani dedim. Evet, ödeme işlemi başarılı. Dia de la Soda Panto dedi, Pumpkin dedi falan filan. Tamam, Pumpkin'i taktık. Evet, Pumpkin böyle duruyor. Pumpkin abi böyle duruyor. Diğeri böyle duruyor. Halloween dursun. Halloween daha güzel duruyor. Kaçırmıştık Halloween'u. Bu şekilde de almış olduk. Yine götten 27 lira. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk olarak Festive Trick'i almak istiyorum arkadaşlar. Festive Trick'i almak için sadece 60 adet şeker falan kalmış olabilir. Veya da 10 tane bile kalmış olabilir. Çok az kaldı. 65 tane şekerim kalmış. Tamam gerekiyor, kusura bakmayın. Full seste kaldı. Evet, 60 tane de toplayamazsam zaten tek bir koşuda yazıklar olsun bana diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ses çok mu kısık, ne oldu anlayamıyorum ya. Evet, bitti arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyormuş. Zaten Festive Trick'i oynaya oynaya gördük arkadaşlar. Hani daha bir incelemesini nasıl yapacağız ben anlamadım ama çözemedim. Neyse, Trick'in zaten 10. veya 20. kostümü hayırlı uğurlu olsun. 200 bine de gece yarısı ikilisi satıyorlar. Midnight Duo. Mike da bende yok. Eddie de bende yok. Bunlar outfit tabii ki. Outfitmiş aynen. 200 bin liraya da bunları aldık mı bir anda peki? Aldım gitti, aldım gitti, aldım gitti. Gelin gelin. Bugün bol bol içerik günü. Mike aldık, onu aldık, bunu aldık. Tamam. Subway Surfers dedi ki abi bu boktan sezon üstüne al diyor. Artık bunları bir tarafına montelersin. Neyse. Abi yeter artık, bir şey almayacağım. Bana bir şey gösterme. Çoluğum çocuğum var. Beni soyup soğana çevirdin CBO. Neyse. Rochelle Rebelle'yi alıyorum. Rochelle Rebelle. Bunu da çok zor para biriktirdim. Geçen sezon 100 bin üzeri jeton biriktirmiştik. Bu sefer 57 bin anca biriktirebildik. Bunu da aldım. 3 kaç tane karakter açtık? 4 tane karakter açtık şu an. Rochelle Rebelle Washington DC'den DC süper kahramanı gibi zaten Harley Quinn'e benziyor tipini, neyse. Bunu da aldık. Kaykayını maalesef alamayacağım. Hani kaykaysız idare et artık kardeş. Sezon Guest'ten 300 puan aldım. Buradan da bastım. 20 de şey verdi. Jeton verdi. Ve Mateo'yu alıyorum. Mateo'nun klasiği ve kostümünü artık çekmiş bulunmaktayız. Bunu da bitirdim. Bunu bitirirken canım çıktı. Yemin ediyorum.
Bedevilere döndüm ya. Neyse şimdi hangisiyle oynayalım? Ne yapalım? Koleksiyona tıkla diyor. Tıkladım. Hiçbir şey değişmedim. Tamam. Şimdi ilk olarak salak Mateo ile bir o göstereyim size hemen. Salak Mateo ile bir oynayalım. Evet, böyle iskelet kostümü giymiş Cadılar Bayramı veletlerinden bir tanesi. Boya falan yapmış suratını. İşte kendine havli sanıyor böyle arkadaşları, ergen arkadaşlarıyla çıkıp güya şeker toplayacak. Böyle bir kuru kafalı, yani iskeletli bir kostüm hazırlamış kendine. Beğenmedim. Ben nedense bu sezon Mateo'ya kuruldum arkadaşlar. Acayip gıcık oluyorum Mateo'ya. Çok sinirliyim Mateo'ya. Bilmiyorum, kuruldum. Yani yanımda olsa çat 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 şamarlayacağım. Yani o derece sinirliyim adama. Bunu alamadık zaten. Yani para harcayıp duruyoruz zaten. Bunu da alırsam yeter artık. Festive Tricky, Festive Tricky. Bunların hiçbirini kaplamayacağım çünkü ben de iyi izlenimler bırakmadılar. Festive Tricky'de hep oynadık zaten. Şapkası dedik, kuru kafa kemik modelleri dedik. Eşofman takımı falan. Güzel, gayet tatlı, hoş yani. Hoşuma gitti. Mateo'yu hiç beğenmedim ama klasiğini de beğenmedim, kostümünü de beğenmedim. Tricky zaten sevdiğimiz bir karakter. Şimdi bu da Mateo'nun klasik hali. Mateo'nun klasik halini de hadi şöyle bir göstermiş olayım. Zaten hiçbir olayı yok, hiçbir esprisi yok ama şöyle bakın. Bomboş, hani hiç hazırlanıp bir Halloween kostümü bile yapmamış kendine. Öyle sokağa çıkmış. Güya kendine iyi topçu diyor ama bir forvet bile olamaz yani. Yani gider anca boş boş bekler yani bu adam. İleride top bekler. Neyse geber. Evet, bunu şu çerçevelere aslında para harcamasa mıydık ya? Neyse aldık artık. Şimdi kimi deneyelim? Kimi deneyelim? Tam üçüne baktık. Rebel Rochelle'e bakalım. Washington DC koşucusu. Saçları yani bir kere tarzı hoş. Gerçekten Harley Quinn tarzı. Böyle bir sirkten kaçmış gibi. Saçlarını çok beğenmedim. Gerçekten biraz abes duruyor. Koşalım bakalım. Evet, saçlar da böyle koşarken gözüküyor. Halka büyük böyle yer kaplıyormuş gibi. Hoşuma gitmedi. Ama genel karakterin softluğu falan iyi yani. Bazı iyi yani. Tasarımı iyi yani. Sadece saçını beğenmedim. O saçlar nasıl böyle taklatıp dönüyor? O da ayrı bir soru. Başka bir videonun konusu olsun. Bu da böyle bir karakter. Bunu da aşırı beğenmedim. Hani bir 5-6 belki veririm. Mateo'ya direkt 3 veriyorum. Bir başka karakterler. Şunlara bir bakalım. Mike var. Mike'ın bende klasiği var mı? Klasik hali. Ha yok, ben direkt outfit aldım. Tamam. Bu Mike'ın klasik hali nasılmış merak ettim aslında da. Nereden bulacağız değil mi şimdi arkadaşlar? Şimdi nereden bulacağız? Mike'la birlikte ben başka ne açtım abi? Ben onu nasıl bulacağım? Oo neyse Mike'a bakalım. Kurt adam kendisi büyük ihtimal.
Evet. Kırmızı kırmızı elbisesi var. Ayakkabıları var. Saçlar başlar dağınık. Güzel bir kurt adam vibe'ı veriyor. Havasını ve tarzını beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten atlaması zıplaması hepsi aynı yani. Efektif bir şey yok. Gayet güzel. Güzel iş görür, iş görür, iş görür, iş görür. Diğer karakter neydi ya? Ha, diğer karakter de buydu. Bu da vampir outfitmiş. Bu Eddie'nin normal hali bize var mı? Ona bakayım. Bu yanlış bir şey gösteriyor. Bir dakika. Yok, Eddie'nin de normal hali yok arkadaşlar. Bunları daha sonra bulup alırız. Şu an outfitlerini almışız biz. Tamam, Vampir Eddie'ye de bakalım. Vampir Eddie'nin bir kere elbisesini beğendim. Buna ne diyorlar, böyle kuyruğu olur ya elbisenin sarkar aşağı doğru. Çok havalı. Ben seviyorum yani havalı bir şey. Tipi güzel. Tipini de beğendim. Halloween temasıyla uyumlu. Bundan sonraki sezon arkadaşlar aslında sezon videosu izlesek iyiydi bu videoda da neyse. Önümüzdeki sezon K-pop sezonu arkadaşlar. Jaeyoung'un işte diğer ona benzeyen arkadaşlarının <laughs> isimleri aklıma gelmedi. Gelmiş olduğu sezon. Şöyle göstereyim. Ha. Şunun işte muadillerinin geldiği sezon yine geliyor arkadaşlar. K-pop sezonu tekrardan geliyor. Şu an Instagram sayfasında Subway Surfers'ın bir tanıtım videosu var. İzleyebilirsiniz izlemediyseniz. Gerçekten karakterleri, haritayı, ışığı, parlaklığı, şan, şöhret hepsini böyle yansıtıyor. Çok güzel bir sezon bizleri bekliyor gibi düşünüyorum. Yine birisini paralı yapacaklar ama canları soğusun. Among Us etkinliğimiz var en azından. Among Us etkinliği bizi K-pop sezonunda da bayağı bir götürecek diyebilirim. O zaman Among Us etkinliğinden London bölgesini de tamamlayarak videomuza son verebiliriz. Yaklaşık 2, 3, 4, 5 tane karakter açtık. Bu 5 karakterin 3 tanesi, 4 tanesi zaten outfit arkadaşlar. Yani ekstra farklı bir karakter açmadık. 3-4 tanesi dediğim gibi outfit zaten. Sadece bir Rebella Rusher'ı çıkaramadım. Geçen videolarda var demişim galiba da onu çıkaramadım. Var mıydı yok muydu? O yeni bir karakter olabilir, bilmiyorum. Çok da verimli bir sezon değil yani. Bu kadar az karakter normalde açmıyoruz. Yeni karakter olarak daha fazla karakter açıyoruz derken evet şöyle bir evet değişik bir karakter verdi bana arkadaşlar. Kral tacı var kafasında. Among Us karakteriyle girdim. Bu hangi karakter oyunda? Ha, hatırladım hatırladım, tamam. Böyle iri yarı, iri kemikli diyelim ya da dombili bir abimiz vardı. Kral tacı giyen, hatırlarsınız belki. Onu yapmışlar. O karakteri temsil ediyor. Bu arada arkadaşlar oyunda şu an oynadığım oyunda, ekran kaydı almış olduğum oyunda gecikme var arkadaşlar, yani delay gibi.
Mesela paraları alıyorum. Almadan önce ötüyor ve şunu bak. O bu özelliklerini mi diyeyim, magnetlerini mi diyeyim, powerlarını falan hepsini alırken böyle cuv cuv diye bir ses atıyor. Daha ben yaklaşırken o ses geliyor. Yani power'ı daha almadan ses geliyor. Yani biraz erkenden geliyor ses. Hani bir sıkıntı var, anlamadım ama gecikme gibi bir şey var. Yani telefonun kendi ekran görüntüsü uygulaması üzerinden ekran görüntüsü alıyorum. Fakat o kadar da iyi değil sanırım. Yani sıkıntılar çıkmaya başladı. Yani benim sesim senkron, video senkron gibi gözüküyor ama videoda aslında bu power'ları falan alırken fark ediliyor. Biraz sesler en azından bir karışıyor, bir iç içe giriyor, bir şey oluyor. Ya buna nasıl bir çözüm bulacağız bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilirse çok mutlu olurum. En azından bilmeyenler de öğrenmiş olur. Burada birbirimize bir destek atmış oluruz arkadaşlar. Çok makbule geçer. Çok makbule geçer. İyi olur. Şimdiden teşekkürler. Evet, bir kere öldüm arkadaşlar. Yine başladım. Neden karakter farklı diye sorgulamayın. Devam ki. Bu arada oyun kasmaya başladı ya sanki. Niye öyle oldu bilmiyorum. Şu an FSM kaydında bir sıkıntı yok da oyun kasmaya başladı. Gerçekten de telefon da yer de var aslında. Telefon hani gigabyte hafızası dolu olsa diyeceğim de ya. Yerimiz var aslında. Neler oluyor bilmiyorum yani. Neler oluyor bu hayatta. Son 13 tane kaldı. Şunu bir bitirelim de rahatlayalım ben. Bir en azından Londra'yı. Kapkaranlık, içim karardı ya. 10, 9, 8, 7, 6. Gittikçe garipleşiyor bu iş. Ha 5 uşağım. 4. Evet, 4 tane kaldı. Ha 3 tane kalmış, pardon. Şöyle 2 kalmadı mı? E böyle de 1 kaldı hocam. 1 kaldı. 1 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 ve trick shot. Evet. İyice delirdim ya. Neyse, gizemli kutu. Ne çıkıyor? Bir et saat. Şaşırtmadı. Aa, bunu alamıyorum. Neyse. Arkadaşlar, Among Us etkinliğini ben video dışı bitiriyorum. Ve size tüm ödülleri gösteriyorum. Kendinize iyi bakın. Bütün karakterleri aldık. Frame'leri aldık. Bol bol açılış yaptığımız bir bölüm oldu. Video oldu. Balkabağı. İyi, frame'leri de biriktiriyoruz. Yani bu da koleksiyondur. Balkabağı ve Halloween temalı. Güzel oldu yani. 27 lira artık para değil arkadaşlar. Yani köpeğe atsam bakmaz. Dilenciye versen bu ne lan der. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bayağı bol güzel açılımlı bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.